Bir döneme damga vuran Kürt İdris lakaplı İdris Özbir'le ilgili çok az bilinen bir detay yıllar sonra gün yüzüne çıktı. Bülent Ersoy'un teklifini geri çevirmiş. Hayatı hakkında çok az şey bilinen İdris Özbir, ölümünden önce gazeteci Yüksel Şengül'le yaptığı bir röportajda hem kendisi hem de yeraltı dünyasıyla ilgili ilginç bilgilere yer vermiştir. Gazeteci Şengül'ün yeraltı dünyasında sizi etkileyen bir olay oldu mu sorusuna Özbir, Bülent Ersoy yiğittir. Eski zamanlarda başkent gazinosunda eğleniyoruz. Yanında iki profesör, 3 milletvekili vardı. Polis mekana baskın yaptı. Bülent Ersoy yanıma gelip silahınız varsa verin saklayayım dedi. Çok duygulandım. Meftun oldum ona. Olsa da sana vermem deyip teşekkür ettim. Yanıtını vermişti. İdris Özbir kimdir? İdris Özbir, Kürt İdris. 1937 yılında Kars'ta dünyaya geldi. İstanbul'a geldiğinde bir kelime dahi Türkçe bilmiyordu. Kürt lakabı da buradan gelmektedir. 1970'li yılların başında İstanbul şehrine gelerek mafyalık bazında ufak tefek suçlar işleyerek adını biraz olsun duyurdu. 1980 yıllarında bodyguardlık yani kulüplerde ve barlarda fedailik yaparak çeşitli mafya babalarıyla da tanışma imkanı buldu. Ünlü mafya babalarından Dündar Kılıç ile sıkı bir dost oldukları bilinirdi. Bir süre sonra kendi mafya grubunu kurmaya karar verdi. 1990 yılından sonra işlediği suçlarla adını mafya dünyasına iyice duyuran Kürt İdris, güvenlik güçleri tarafından da takip edilmeye başlandı. Kürt İdris, hazine arazilerini parselleyip satmaktan, çek senet tahsilatı yapmaktan, kasten adam yaralamadan, adam kaçırma ve tehditten, ayrıca uluslararası civa oksit kaçakçılığı gibi cezası yüksek tehlikeli işlerle uğraştı. Kendisi mafya babalığını faal olarak devam ettirirken işlediği suçlardan dolayı tam 10 kez idam cezasıyla karşı karşıya geldi. İdris Özbir yargılamaya devam ederken 2002 yılında akciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Özbir'in cenazesi ünlü mafya babalarına yakışır cinstendi. Şöyle ki Türkiye'nin önde gelen mafyaları, sanatçıları, politikacıları ve yani ülkenin en önde gelen şahısları cenazesindeydi. Fırat Delibaş kimdir? Türkiye'de son yıllarda adından söz ettiren genç mafya babası Fırat Delibaş, Diyarbakır doğumlu olup Kürt kökenlidir. Takma ismi Aga olarak bilinir ve Türkiye'nin en ünlü kapkaç çetesi lideridir. Diyarbakır'da dünyaya gelen Delibaş, küçük yaşlardayken ailesinin göç etmesi nedeniyle İstanbul'da yaşamaya başlamıştır. Medyada hanım ağa olarak bahsedilen Sevgi Özöcal ile çeşitli ortak işler yaptığı bilinmektedir. Sevgi Özöcal ile birlikte bir dönem şarkıcı Cengiz İmre'nin koruma işlerini yürütmüştür. Şarkıcıları korumak dışında birçok gece kulübünü de ölüm tehditleriyle haraca bağladığı bilinmektedir.
2000'li yıllarda DEHAP'ın gençlik kollarına çeşitli para yardımları yapmıştır. 30 Ekim 2003'te İstanbul Beyoğlu'nda gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonlarda 30 ayrı mekanına baskın yapılmıştır. Bu operasyonlarda yaklaşık 300 kişilik polis ordusu görev yapmıştır. Operasyonda suç örgütünü yönettiği iddia edilen Fırat Delibaş'ın 35 adamının yanı sıra aralarında birçok çocuğun da bulunduğu 110 kişi yakalanmıştır. Delibaş kurduğu suç örgütü aracılığı ile zimmetine çok büyük paralar geçirmiştir. Kazandığı kara paralarla 5 adet yarış atı aldığı, her gün neredeyse 1000 TL'lik ganyan oynadığı tespit edilmiştir. Delibaş hakkında sarf edilen iddialardan sonra şu açıklamayı yapmıştır. Taksim Dolapdere'deki elektrik kurumu yanındaki otoparkı işletiyorum. Daha önce çete işleri suçundan tutuklandım. Tahliye oldum. Geçmişte yan kesicilik olaylarına karışmıştım. Fakat o işleri bıraktım. Benimle beraber yan kesicilik yapan kişileri sert şekilde uyardım. Onlar da artık yan kesicilik yapmıyorlar. Doğu tarafından gelen çocuklara uyuşturucu sattırıp hırsızlığa teşvik ettiğim doğru değil. O işi başkaları yaptırıyor.